Büyülü Orman.
Büyülü ormanda her zaman bir arkadaş bulmak mümkündür.
Aa, olamaz. Hep ıskalıyorum.
Hey, insanlara ok atmanın yanlış olduğunu bilmiyor musun?
Aa, benim adım Red Robin Hood ve ben bu ormanda ajan istemiyorum.
Ama ben bir ajan değilim. Adım Casper, dost hayalet.
Aa, bir hayalet!
Tanrım, benden o kadar korktu ki maskesi fırladı. Dur Red Robin Hood. Ben iyi bir hayaletim ve arkadaşın olmak istiyorum. Neden bu korkunç maskeyi takıyorsun?
Düşmanlarımı korkutmak için takıyorum. E, senin de gördüğün gibi korkutucu ya da acımasız biri değilim dostum.
Bunu görebiliyorum. O halde neden düşmanların var?
Çünkü ben gerçek bir kralım. Dinle. Benim kötü kalpli ve acımasız kuzenim Sir Wolfley krallığımı benden çaldı.
Bundan sonra bu ülkenin kralı benim Red Robin.
Ama tahtın yasal varisi benim.
Taç sana değil, benim gibi güçlü bir adama ait olmalı.
Ha, sanırım güçlü değil de acımasız demek istedin Sir Wolfley.
Tahtını geri almaya çalışmadın mı?
Çalıştım ama işe yaramadı. Silah kullanmakta çok yeteneksizim.
Belki ben krallığını geri almana yardımcı olabilirim.
Hey, bu harika olur Casper. Sadık adamlarımı çağırayım.
Merhaba, ben Küçük Dog.
Ben de Gallerli Alan.
Ben Friar Fluke.
Tanıştığımıza sevindim. Ben Casper, dost hayalet.
Bir hayalet.
Durun, ondan korkmayın. Casper krallığımı almama yardım edecek.
Oo, o zaman değişir.
Önce insanlara Sir Wolfley'den daha iyi olduğunu göstermeliyiz.
Ama nasıl? Hiçbir şeyde iyi değilim ki.
Bak. Sir Wolfley turnuvada tüm silahşörlere meydan okuyacakmış.
Nereye gidiyoruz?
Kaleye gidiyoruz. Bugünkü turnuvaya katılacak.
Ama Casper, bugüne kadar ok ve yayla hedefi vurmayı bir türlü başaramadım.
Endişelenme Red. Turnuvayı kazanmana ve tahtını geri almana yardım edeceğim.
Durun bakalım, burada ne işiniz var?
Turnuvaya katılmak istiyoruz da.
<laughs> Hiç şansınız yok.
Ha? Ne demek istiyorsun?
Sadece soylu kişiler bu turnuvaya katılabilir. Gidin buradan dilenciler.
Şimdi ne yapacağız? Soylularınki gibi kıyafet almak için paramız da yok.
Merak etmeyin, kıyafet almanız için size para getireceğim. Önce şu bulutları bir araya toplayalım.
Yağmur yağdırdı.
Bakın bir gökkuşağı oluşturdu.
Şimdi gökkuşağının sonundaki altın dolu küpü bulalım.
Giysi dükkanı.
Arkadaşlarım ve ben krallara layık kıyafetler istiyoruz sizden.
Elbette efendim.
Duyduk duymadık demeyin. Sir Wolfie bütün soyluları ok atma yarışına davet ediyor.
Red Robin Hood'un kazanmasına yardım edeceksem görünmez olmalıyım. Endişelenme. İhtiyacın olduğunda müdahale ederim ben.
Aa, e, e, ben korkuyorum.
Demek geldin Red Robin Hood. <laughs> Dinle ufaklık, eğer beni yenebilirsen bu taç yine senin olacak. İlk ben atacağım. Tam isabet. <laughs> Hadi bir de seni görelim.
Ben, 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 ben çok gerginim. Yayı bile tutamıyorum.
Aa, sanırım yardımıma ihtiyacı var.
<laughs> Oku nereye fırlattın? Yoksa ayağım mı?
Harika! Red Robin Hood'un oku Sir Wolfie'ninkini ortadan ikiye ayırdı.
Bunun olduğuna inanamıyorum. Red Robin Hood, savun kendini.
Kestiğim için üzgünüm Sir Wolfie ama bir söz verdiniz. Ve dürüstlüğün güçten daha önemli olduğunu bilirsiniz.
Hey, sen de kimsin?
Ben Casper, dost hayaletim efendim.
Hayalet mi? Ah! Beni tahttan indirmek için yalan söylüyorsun Casper. O bir hayalet!
Tacımı ve tahtımı geri almama yardım ettiğin için teşekkür ederim sana Casper.
Artık evime gitmeliyim Red Robin Hood.
Kalıp krallığımı yönetmeme yardım etmeyecek misin?
Benim görevim bitti majesteleri. Sizinki daha yeni başlıyor. Şimdilik hoşça kalın.